Hepinize merhaba dostlar, yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün Lol Mobile Wild Rift'te oynayabileceğimiz en kolay beş şampiyondan bahsedeceğiz. Bu arada geçenki videonun R P kazananını şu an e, ekranlarda görüyorsunuz ama bir sorunumuz var. Galiba nickini, yani sihirdar adını yanlış yazmış. Bu videoya, e, bu videoda bana geri dönerse çok iyi olur. Neyse arkadaşlar, bekleme yapmadan videoya geçelim. Birinci sırada Master var. Master League of Legends oyununun en kolay ve bir o kadar da eğlenceli şampiyonlardan birisidir. Eğer kasarsa neredeyse hiçbir şampiyon onu durduramaz. Hatta beş kişiyi aynı anda eritebilme özelliği bile vardır. İsterseniz yeteneklerinden biraz bahsedelim. Master pasifiyle birlikte üçüncü atağını iki kere savurur. Yani bir vuruş yerine iki vuruş yapar. Bu da saldırı hızlı çıktığınızda gerçekten çok işinize yarar. Q rakiplerin içine girerek rakiplerin hepsine hasar verir. Eğer rakipler birbirlerine yakınsa rakipten rakibe Q hasarınız seker. Siz Q attığınızda rakipler size hasar veremez. Bu da rakibe fazladan hasar vurmanızı sağlar. Eğer rakip takımdan sadece bir kişiye Q atarsanız rakibe dört kere vurmuş olursunuz. Ama rakip çoksa ve siz Q atarsanız rakibin hepsine vurmuş olursunuz. W'su canınızı doldurur. Basittir ve çok işe yarar. Fazla hasar aldığınızda canınızı W'nuzda kullanarak doldurabilirsiniz. E yeteneği kılıcını güçlendirir ve saldırı hızının daha fazla olmasını sağlar. Ve ultisi ise hareket hızını arttırır ve rakibi daha kolay yakalamanızı sağlar. Tabii ki de ultinin tek özelliği bu değildir. Hem saldırı hızı hem de hareket hızı hem de saldırı gücü verir. Master'ı ormanda ya da üst koridorda oynayabilirsiniz. İkinci sırada Fizz var. Fizz gerçekten çok tatlı ama bir o kadar da sinir bozucudur. Q yeteneği rakibi uzak bir mesafeden atılır. Bu da rakibi kolay bir şekilde yakalamanızı sağlar. Kaçan bir rakip mi var? Q atın, direkt yakalayın. Fizz düz ataklarını elinde bulunan hançeriyle yapar. W yeteneği ise elinde bulunan hançeri güçlendirir ve daha fazla hasar vermesini sağlar. E yeteneği League of Legends evreninin en sinir bozucu yeteneklerinden birisidir. Fizz E atarak hasar görmez ve havaya doğru sıçrar. Yere düştüğünde eğer alanında rakip varsa rakibe hasar verir. E yeteneğinizle kolay bir şekilde rakipten kaçabilirsiniz. Bu yetenek duvarların üstünden de atlamanıza yarar. Ve ultisi bir köpek balığı atar ve rakibe değerse birkaç saniye sonra köpek balığı yer altından çıkar ve rakibi yutar. Ultiniz yuvarlak bir alanı kaplar. Eğer rakipler o yuvarlak alanın içindeyse hepsini attığınız köpek balığı saniyeler içinde yutar. Fizz ise orta koridorda oynanır ve büyücü bir şampiyondur. Üçüncü sırada Blitzcrank var.
Blitzcrank bir robottur ve gerçekten erken safhalarda yani koridor safhalarında çok işe yarar. Tank bir şampiyondur ve destek rolünde oynanır. Alt koridorda çokça gördüğümüz Blitzcrank nişancısıyla birlikte alt koridorda yargı dağıtan nadir şampiyonların arasında yer alır. Q'su rakibi uzak bir mesafeden kendine doğru çeker. Rakip bir anda kendini B C'nin yanında bulur. Yani Q'su gerçekten çok önemlidir. Mesela Q'su ile birlikte rakibi kendi kalenizin altına çektiğinizde hem kulenizi vurur hem de rakip hızlı bir şekilde ölmüş olur. Yani bunları güzel hesaplamanız gerekiyor. W'su B C'yi hızlandırır ama bir süre sonra B C yavaşlar. E'si ise yumruklarını güçlendirir ve eğer E attığınızda rakibe gidip bir tane vurursanız rakip havaya atılır ve bir saniye boyunca havadan inmez. O bir saniye boyunca rakibe hasar verebildiğiniz kadar hasar vermeniz gerekir. Ultisi ise büyük ve yuvarlak bir alana elektrik püskürtür ve rakibe az da olsa hasar verir. T F'lerde yani takım savaşlarında rakip takımdan birine Q atarak kendi takımınızın içine çekebilir, bir de ulti atarak rakibi korkutabilirsiniz. B C alt koridorda support olarak oynanır. Listemizin dördüncü sırasında Ashe var. Biraz da A D C şampiyonlarından bahsedelim. Ashe A D C bir şampiyon olarak gerçekten çok da zor değildir. Hatta pasifinden gelen yavaşlatma ile birlikte rakibe vurup vurup kaçmak çok kolaydır. Q'su rakibe veya minyonlara vuruş yaptığınızda açılır ve Q bastığınızda rakibi hızlı bir şekilde ve ard arda buz okları fırlatır ve bu da rakibi yavaşlatır. W'su büyük bir alana buz okları fırlatır ve bundan kaçmak neredeyse imkansızdır. E'si görüş sağlar. Belirlediğiniz bir yere E attığınızda oraya doğru fırlar ve oraya gidene kadar size geçtiği yollardan görüş sağlar. Bu orman baskını yemenizi engeller. Ultisi ise yine bir buz oku fırlatır. Ama bu sefer haritanın istediğiniz bir yerine atma şansını yakalarsınız. LoL'ün P C versiyonunda Ashe'in ultisine yön veremiyorken mobil versiyonunda yön verebileceğiz. Yani haritanın istediğiniz bir yerine attığınızda rakibe tutma şansı on katına çıkacak. Eğer ultinizi tutarsa rakip hem hasar yer ve üç dört saniye rakibi stunlamanızı sağlar. Ashe alt koridorda oynanır ve bir nişancı şampiyondur. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bugün Lol Mobile çıktığında oynayabileceğimiz en kolay şampiyonlardan bahsettik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.